Merhaba değerli öğrencilerim. Bir devlet ancak düzgün işleyen bir hukuk sistemi sayesinde varlığını sürdürebilir. Hukuk ise bildiğimiz gibi insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen ve bu ilişkilerin belli bir disiplin içerisinde ve barış içinde geçmesini sağlayan kuralların oluşturduğu bir bütündür. Toplum içindeki ilişkileri düzenleyen din ve ahlak gibi diğer kurallardan hukuk kurallarını ayıran en önemli fark ise bu kuralların doğrudan doğruya devlet tarafından konulması ve uygulanmasıdır. Şimdi çevremize baktığımız zaman binlerce, belki on binlerce çeşit ilişkiyle karşılaşırız ve bütün bu ilişkileri düzenleyen hukuk kuralları vardır. Bu binlerce, belki on binlerce hukuk kuralı sakın aklınıza bu kurallar arasında bir kargaşa, bir karışıklık olduğu düşüncesini getirmesin. Hukuk kuralları aslında sayıca çok fazla olmalarına, türleri çok değişik bulunmalarına rağmen bir hiyerarşinin, yani bir altlık üstlük ilişkisinin bulunduğu kurallardır. Bir hukuk kuralının oluşabilmesi için mutlaka daha üstünde o hukuk kuralının oluşabilmesi yetkisini veren bir başka hukuk kuralı vardır. En küçüğünden en büyüğüne kadar bütün hukuk kuralları arasında böyle bir belki nedensellik, belki hiyerarşi bağı diyebileceğimiz çok düzgün işleyen bir mantık bağı bulunmaktadır. Ve her hukuk kuralı kendi türüne göre yetkili devlet organı tarafından çıkartılır. Hukuk kuralları içerisinde biri vardır ki işte o hukuk kuralı diğer bütün hukuk kurallarına can verir. Başka bir deyişle size biraz önce anlattığım bu altlık üstlük ilişkisi sonunda gider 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 o üst hukuk kuralına dayanır. O kuralın adına da biz anayasa deriz. Anayasa öyle bir hukuk kuralıdır ki daha sonra çıkartılacak bütün diğer alt hukuk kuralları varlığını en sonunda anayasadan alırlar. Peki anayasayı da diğer hukuk kuralları gibi devletin yetkili organları mı kor? Hayır. Anayasa doğrudan doğruya o devletin hukuk sisteminin özünü, esasını oluşturduğu için anayasayı diğer hukuk kurallarında olduğu gibi çeşitli devlet organları koymaz. O devleti kuran bir güç vardır. O güce biz kurucu güç adını veririz. Kurucu gücü temsil eden ya da kurucu gücün kaynağını elinde bulunduran kişi ya da kişiler ya da bir grup kim ise anayasayı onlar koyar.
Bu kurucu güç toplumların anlayışına, gelişimine, geleneklerine, tarihsel geçmişlerine göre değişik şekillerde belirebilir. Ama bugünün modern devletlerinde anayasayı, yani devletin temelini kuran kurucu gücün halk tarafından, daha doğrusu ulusun tümü tarafından seçilmiş kurucu meclisler tarafından yapılması, daha sonra da halkın oyuna sunulması yöntemi kabul edilmiştir. Böylece bir kere konulan anayasa o devletin çatısını kurar. Artık bundan sonra bütün hukuk kurallarının o anayasaya uygun olması lazımdır. Evet, anayasalar belki parlamento tarafından belli bir takım hükümlerinde değiştirilebilirler. Ama anayasanın temelleri, esası bir parlamento tarafından değiştirilemez. Bir anayasanın yeniden yapılması için, yani yeni bir anayasa oluşturulabilmesi için yeni bir kurucu gücün varlığına ihtiyaç bulunur. Bunlar anayasa hukukunun konuları, daha fazla ayrıntıya girmeyelim. Anayasanın işlevi nedir en üst hukuk kuralı olarak? Anayasalarda, modern anayasalardan söz ediyorum. O kurduğu devletin bir defa ideolojisi, dayandığı düşünsel temeller yer alır. Niçin o devlet kurulmuştur ve hangi esaslar üzerinde yükselecektir? Daha sonra o devlette hukuk kuralları koyacak organlar, onları uygulayacak organlar sayılır. Bunların işlevleri, görevleri birer birer tespit edilir. Daha sonra artık bugün insanların vazgeçilmez hakları dediğimiz temel haklar ve özgürlükler, yurttaşların devlet karşısındaki güvenceleri anayasalarda yer alır. Gördüğünüz gibi bu esasların varlığı halinde ancak modern bir devlet diğer hukuk kurallarını koyup uygulayabilir. Elbette ki anayasalar yapılırken ve uygulanırken bazı önemli sorunlar ortaya çıkar. Bu sorunların içinde en önemlisi kuralları koyan yasama organıyla onları yürüten yürütme organı, yani hükümet arasındaki ilişkileri düzenlemektir. Bazı sistemlerde, hep demokratik sistemlerden söz ediyorum, onu lütfen unutmayalım. Bazı sistemlerde yasama, yürütme ve yargı işlevleri doğrudan doğruya halkın seçtiği parlamento içinde birleşmiştir. Biz buna kuvvetler ya da güçler birliği sistemi diyoruz. Ve bu şekilde oluşan bir devlette hükümet doğrudan doğruya yasama organı olduğu için bu şekildeki sisteme de meclis hükümeti sistemi diyoruz. Yani meclisle hükümetin özdeşleştiği sistem. Bir başka çözüm yolu hem yasamanın hem yürütmenin, hatta kısmen yargının ayrı ayrı ulus tarafından seçilmesi. Bu durumda her üç organda kendi alanlarında bağımsızdırlar, birbirlerinin işine karışamazlar, birbirleri içinde eriyemezler.
Her iki sistemin de bazı sakıncaları olduğu için bir ara sistemi bulunmuş, yasama ile yürütme arasında bir denge kurulan sistemler ortaya çıkmıştır. Bu sisteme göre parlamento dediğimiz ulus temsilcilerinin oluşturduğu kurul içerisinden yürütme gücü çıkar. Parlamento yürütme gücünü her zaman denetleyebilir, gerekirse düşürebilir. Buna karşılık yürütme gücünün başı olan Cumhurbaşkanı icap ettiği takdirde parlamentoyu dağıtıp yeniden seçimlere gidebilir. Böylece bir denge oluşmuştur. Güçler tek taraflı kendi yetkilerini kötüye kullanamazlar. Böylece oluşan sisteme de parlamenter sistem denir. Bu arada antiparantez bir önemli noktayı belirtmek istiyorum. Pek çok gazeteci, bilim adamı hatta ve hatta siyasetçiler parlamenter sistem demekle parlamentolu sistemi kastediyorlar. Bu kesinlikle değil. Benim söylemek istediğim kesinlikle bu değil. Bütün demokrasilerde parlamento vardır. Parlamento demokrasinin temelidir. Başkanlık hükümeti sisteminde, meclis hükümeti sisteminde de parlamento var. Bunlar parlamentolu rejimler ama parlamenter sistem değiller. Parlamenter sistem yasama ile yürütme arasında biraz önce söylediğim şekilde denge kuran bir sistemdir. Gördüğünüz gibi değerli öğrencilerim, yasama ile yürütme arasındaki ilişkilerin seçiliş tarzı bir devletin anayasal sistemine ve hükümetinin işleyişine de yön vermektedir. Bu arada özellikle güçler ayrılığı ve denge rejimlerinde yargının mutlaka tam anlamıyla bağımsız olmasının sağlanması gerekir. Çünkü ancak yargı hukuk kurallarının uygulanmasından doğan anlaşmazlıkları çözecektir. Eğer yargı gücü bağımsız kılınmazsa yasama ve yürütme organını yönlendiren siyasetçiler yargı işlerine müdahale ederek bir takım sevimsiz ve demokrasiye aykırı gelişmelerin ortaya çıkmasına yol açabilirler. Türk devriminde anayasaların önemi böylece kendiliğinden ortaya çıkıyor. Çünkü Türk inkılabı ya da devrimi bir büyük hukuk değişikliği. Bu hukuk değişikliğini biçimlendirecek temel hukuk kuralı da anayasadır. Öyleyse Türk devriminin başlangıcının bir anayasayla yapılması lazımdı. Yani başlangıç aşamasında bir anayasaya dayanmak ve ondan sonra da bu anayasaya göre devrimin kurallarını uygulayacak diğer yasaları ve kuralları koymak gerekir idi. Aslında yazılı anayasalar, modern anlamıyla yazılı anayasalar dünya üzerinde pek eski sayılmazlar. İlk yazılı anayasa 1787 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasıyla yapıldı ve ondan sonra bütün dünyaya yayıldı. Bizde de ilk yazılı anayasa 1876 yılında kurucu güç olan padişah, yani padişah iradesine dayanılarak yapıldı.
Bu açıdan tabii Türklerin oldukça eski bir anayasal geçmişi var. Ancak 1876 Anayasası sadece tarihsel bir metindir. Çünkü egemenliğin kaynağını ve kullanılış biçimini değiştirmemiş, Osmanlı saltanatının sadece hukuksal çerçevesini biraz daha belirgin bir şekilde çizmiştir. Ancak tarihsel açıdan son derece önemlidir. Kurtuluş Savaşı'nın yapılması, başlaması ve yürütülmesi sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğunu ve ondan sonra Kurtuluş Savaşı'nın büyük bir ölçüde yön aldığını biliyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluşundan 9 ay kadar sonra 1921 yılının Ocak ayında ilk anayasayı yaptı. Bu anayasada bugüne kadar esasları saptanan ve değişmez bir biçimde gelen ulus egemenliği ilkesi kabul edildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ulus egemenliğini temsil eden tek güç olduğu kuralı konuldu. Ve koyu bir meclis hükümeti sistemi, yani Kuvvetler Birliği sistemi egemendi Kurtuluş Savaşı'nın bu ilk anayasasında ve ilk ulusal anayasasında. Ayrıca 1921 Anayasası eksik bir anayasaydı. Bunun sebeplerini biliyorsunuz, size anlatmıştım. Osmanlı Anayasası'nın da bazı hükümlerinin yürürlükte olduğu kabul ediliyordu. Giderek zafer kazanılıp saltanat kaldırılınca, ardından cumhuriyet ilan edilince, hele hele ardından halifelik de kaldırılınca 1921 Anayasası son derece eksik bir hale geldi. Bu anayasayı sağını solunu değiştirmek yerine olduğu gibi kaldırıp yeni bir anayasa yapmak gereği ortaya çıktı. Bildiğiniz gibi hem birinci meclis hem ikinci meclis kuruculuk niteliğine de sahipler. Bunlar aynı zamanda kurucu meclislerdi. Daha önceki derslerimde bunları size anlatmıştım. İşte ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi 1924 yılında kuruculuk yetkisine dayanarak en uzun süre yaşayan anayasamızı yaptı. 1924 Anayasası. Bu anayasayı yapmakla da kuruculuk niteliğinin meclis açısından sona erdiğini biliyorsunuz. Artık kuruculuk niteliği yok çünkü anayasayı yapmakta kendi kendini sınırlamış oluyor ve bu anayasanın değiştirilmesi, yani bazı hükümlerinin değiştirilmesini koşullara bağlıyor. Devlet şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hükmünün ise hiç değiştirilemeyeceğini belirtiyor. Böylece kuruculuk niteliği ortadan kalktı. 1924 Anayasası'nda gene güçler birliği esası vardı. Ancak biraz daha yumuşatılmıştı. Yargı tam anlamıyla bağımsız değildi. Bir ölçüde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlıydı. Yani güçler birliği ilkesi oldukça koyu bir biçimde 1924 Anayasası'nda yer almış. Buna karşılık Türklere bütün temel haklar ve özgürlükler tanınmış. Ama bu temel hakların ve özgürlüklerin yasalar tarafından sınırlanacağı saptanılmış ve bu yasaların nasıl konulacağı ve hangi ölçüde özgürlükleri sınırlayacağı saptanmamıştı.
1924 Anayasası zaman içinde bazı hükümlerinde yapılan değişikliklerle çok önemli devrim adımlarının atılmasına öncülük etmiştir. Örneğin laiklik ilkesinin kabulü, örneğin kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi gibi önemli değişikliklerle rejim bu anayasa sayesinde iyice oturdu. Ancak 1945 yılından itibaren kesin olarak çok partili yaşama geçilince bu anayasanın bir takım eksiklikleri ortaya çıktı. Eksiklik özellikle yasama organının yürütme ve yargı organına da egemen olması noktasından kaynaklanıyordu. 1950 yılında seçimler yapıldı. 1946 yılındaki seçimlerden sonra 1950 yılında yeniden seçimler yapıldı ve o güne kadar iktidarda bulunan, Cumhuriyet kurulmadan beri fikren iktidarda bulunan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin partileşmiş biçimi saydığımız Cumhuriyet Halk Partisi özgür iradeyle, halk iradesiyle yerini Demokrat Parti'ye devretti. Böylece görülmemiş bir olay cereyan etti. Yani bir tek parti yönetimi kendi isteğiyle çok partili yaşama geçmiş ve gene kendi isteğiyle bu çok partili yaşam içerisinde iktidarı halka devretmişti. Böyle bir olay dünya üzerinde görülmemiştir. Büyük bir olay. Ancak ne yazıktır ki 1950 yılından sonra 1924 Anayasası'nın bu çok partili hayatı artık kaldıramayacağı anlaşıldı. Rejim tartışmaları, rejimin bir takım frenlerinden olmaması nedeniyle iktidarın ve muhalefetin karşılıklı suçlamaları sonucunda çok ağır bunalımlar çıktı. İki tarafında, yani hem iktidarın hem muhalefetin anlaşamaması ve anayasanın da böyle bir anlaşmaya zemin, ortam hazırlayacak kontrol mekanizmaları getirmemesi nedeniyle 27 Mayıs 1960 tarihinde Cumhuriyetimizin ilk askeri müdahalesi gerçekleşti. Ve kurucu güç 27 Mayıs olayını yapan grubun eline geçti ve bu grup çok önemli bir olaya yol açtı. Türk tarihinde ilk kez anayasa hazırlamak için bir kurucu meclis oluşturdu. Bu kurucu meclis 1961 yılında 1961 Anayasası adıyla ünlü metni kabul etti. Ardından bu metin halk oyuna sunuldu ve böylece Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci anayasası yapılmış ve yürürlüğe girmiş oldu. 1961 Anayasası bazı bakımlardan oldukça mükemmel bir anayasadır. Bir defa temel haklar ve özgürlükler tam anlamıyla tanındığı gibi 1924 Anayasası'nda bulunmayan sosyal haklara da yer verilmiştir. Temel hakların ve özgürlüklerin sınırlanmasının yasayla ancak belli bir dereceye kadar mümkün olduğu kabul edilmiş ve yasaların hiçbir zaman özgürlüğün özüne dokunamayacağı esası kabul edilmiştir. Ayrıca yargı tam anlamıyla bağımsız kılınmış ve anayasaya aykırı yasaların bir anayasa mahkemesi tarafından iptal edilebileceği güvencesi ve sistemi getirilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi adı altında iki kanada ayrılmış çift meclis sistemine geçilmiştir. Fakat değerli öğrencilerim, çok yakın tarihimize girdiğimiz için daha fazla üzerinde durmayacağım. Ne yazık ki bu anayasanın kurduğu siyasal yapı ve işletmek istediği mekanizma demokrasi kültüründeki eksiklikler yüzünden yeterince bizi doyuramadı. Rejim bunalımları birbirini izledi. Görüldü ki en iyi anayasa bile bazen insanların içindeki bunalımları ve gerçek anlamıyla özgürlüğü sağlamaktan uzak. Anayasalar ancak bir aracı olabiliyor ama tam anlamıyla bir toplumu baştan aşağı yaratamıyor. Bunun en acı örneğini 1980 yılında gördük. 1980 yılında 1961 Anayasası'nın koyduğu mekanizmalarda içine düştüğümüz büyük siyasal bunalımı önleyemeyince 12 Eylül 1980 müdahalesi gerçekleşti. Elbette dersimiz bu müdahalenin haklı ya da haksız, gerekli ya da gereksiz olduğu konusunda bir tartışmaya girmemize engel. Ancak şu var ki böyle bir müdahale yapılmasaydı yurdun durumu ne olurdu? Bunun üzerinde tartışmak lazım. Yapılan şu oldu, müdahaleyi göze alanlar hemen bir kurucu meclis daha oluşturdular. 1960 yılında yapıldığı gibi, 61 yılında yapıldığı gibi ve bu kurucu meclis yeni bir anayasa hazırladı. Bu yeni anayasa halk oyuna sunuldu ve 1982 yılında halk oyu tarafından kabul edildi. Büyük bir çoğunlukla kabul edildi ve yürürlüğe girdi. Bugün uygulanmakta olan anayasamız bu 1982 anayasasıdır. Bu anayasa 1961 anayasasına göre bazı eksiklikler taşıyor. Özellikle temel hak ve özgürlüklerin sınırlarının tam belirtilmemesi, sınırlanma güvencesinin tam olarak çizilememesi, laiklik ilkesindeki bazı aksak noktalar bu anayasayı özellikle bizim taraf olduğumuz ve imzaladığımız Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi karşısında da biraz zayıf durumda kalmamıza yol açmaktadır. Ancak diğer yandan Cumhuriyetimizin temel nitelikleri olan ulus egemenliği, Atatürk ilkeleri, sosyal demokratik laik hukuk devleti gibi esaslardan ödün verilmemiştir. Ancak bu esasların işlemesi bazı noktalardan doğrusunu isterseniz zaafa uğratılmıştır. Gerekli değişikliklerin bir bölümü bu anayasada yapıldı. En sonu 1995 yılında yapıldı ve böylece bu söylediğim Eksikliklerin giderilmesi için uğraş verildi. Ancak bu uğraşların şu dersi verdiğim günlerde yetersiz olduğu anlaşılıyor. Bu derslerin birkaç yıl daha tekrarlanırsa belki bu söylediklerimin de geçerliliği kalmaz inşallah diyelim. Ancak bu anayasada yapılacak bazı değişikliklerle Türk devriminin 1920 yılından beri kaydettiği gerçek demokrasiye gidiş yolunda gösterdiği yükselen çizgisi gene aynı düzeye çıkartılabilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar buluşmak umuduyla selamlıyorum.